Suriye hükümeti gelecek ay Cenevre'de yapılacak ve ülkedeki çatışmaları sonlandırmayı amaçlayan barış konferansına katılmayı prensipte kabul ettiğini duyurdu. Hafta sonunda sürpriz bir ziyaret için Irak'ın başkenti Bağdat'ta bulunan Suriye Dışişleri Bakanı Velid Muallim, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin girişimiyle düzenlenecek konferansın Suriye'deki krizi sona erdirecek bir siyasi çözüm bulunması adına iyi bir fırsat olduğunu söyledi. Muallim, Iraklı mevkidaşıyla düzenlediği basın toplantısında daha fazla detay vermedi. Ancak Şam hükümetinin bu tavrı çok önemli bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Benzer yönde bir açıklama Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi. Bakanlık sözcüsü Suriye hükümetinin Cenevre Konferansı'na katılmayı kabul ettiğini açıkladı. Avrupa Birliği diplomatik kaynaklarına göre ise rejim tarafından konferansa katılacak heyet şekillenmeye başladı. İddiaya göre Beşar Esad beş isim öne sürdü. Bu isimler Başbakan Vail Nadir El-Halki, Başbakan Yardımcısı Kadri Cemil, Enformasyon Bakanı Elzubi, Milli Uzlaşma Bakanı Ali Haydar ve Kızılay'dan sorumlu Bakan Joseph Sveit.
Hem Muallim'in Bağdat ziyaretinin detaylarını hem de Suriye'nin konferansa bakış açısını detaylandıracağız yapacağımız canlı yayınlarla. Önce Irak'a uzanalım. Suriye Dışişleri Bakanı Velid Muallim'in Bağdat temaslarının ayrıntılarını T R T Türk Erbil temsilcisi Simla Yerlikaya'dan alalım. Simla, Muallim'in ziyaretinde kuşkusuz Cenevre'deki konferansa ilişkin e, yaptığı açıklamalar, sözleri öne çıktı ama ziyaretin geneline baktığın zaman bize neler anlatırsın? Başka neler konuşuldu?
E, Buket, e, öncelikle şunu belirtmek lazım. Velid Muallim'in ziyareti Irak ordusunun hemen Suriye sınırında yaptığı bir operasyona denk gelmişti ki bu oldukça önemli. Çünkü Irak ordusu yirmi bin askerle Suriye sınırında El-Kaide yapılanmasına karşı bir operasyon gerçekleştirdi. Onlarca kişiyi tutukladı ve e, El-Kaide'nin bazı yöneticileri de bu operasyon sırasında öldürüldü. İşte tam bu operasyonun ardından Velid Muallim'in e, Bağdat'a gelmesi oldukça önem taşıyordu ve e, Irak-Suriye sınırının güvenliği iki Dışişleri Bakanı'nın konuşmasının gündem maddelerinden biriydi. Ve daha sonrasında zaten yapılan basın toplantısında da tabii en önemli gündem maddesi Suriye'nin Cenevre'deki e, toplantıya katılacağını açıklamasıydı. Ama onun kadar önemli bir başka madde de Irak ve Suriye'nin Suriye konusunda ortak pozisyon aldıklarını aslında tekrarlamalarıydı. E, çünkü Velid Muallim de hep Irak, Irak'ın yaşadığı terör saldırılarına dikkat çekti ve Suriye'nin de benzer saldırılardan mustarip olduğunun altını çizdi. Aynı şeyi Hoşyar Zebari de vurguladı. Irak Dışişleri Bakanı da vurguladı ve kendisi de Suriye'de yaşanan kaosun tüm bölgeyi etkisi altına aldığını ve bu yüzden Suriye'de tüm tarafların katılımıyla sorunun çözülebileceğinin altını çizdi. Velid Muallim de aynı şekilde Suriye'de yaşanan sorunun ancak tüm tarafların bir araya gelerek masaya oturmasıyla aşılabileceğini belirtti ki bu yüzden de Cenevre'deki konferansın önemli olduğunu söyledi. E, ve e, tabii El-Kaide karşıtı açık Açıklamalar da vardı. El-Kaide'nin iki ülkede de güvenliği sarstı, yine iki Dışişleri Bakanı'nın ortak vurguladığı noktalar arasındaydı. El-Kaide ile mücadele edilmesi gerektiği, bu e, örgütün dış ülkeler tarafından beslendiği, başka ülkeler tarafından beslendiği ve tüm bölgedeki istikrarı sarsttığı gibi noktalar, ortak vurgu yaptığı noktalardı. Dolayısıyla Muallim'in Bağdat ziyaretine baktığımız zaman aslında Irak'ın e, Suriye konusundaki pozisyonunun e, Suriye hükümetiyle, Beşar Esad hükümetiyle ortak e, seyrettiğini görebiliyoruz Muallim'in ziyaretine bakınca Buket.
Evet, teşekkür edelim Erbil'den aktardıkları için Simla Yerlikaya'ya ve şimdi de Şam'a uzanalım. Temsilcimiz Musa Özuğurlu bu kez karşımızda. Musa, Esad yönetiminin Cenevre'de düzenlenmesi planlanan konferansa katılmasına artık kesin gözüyle bakılıyor. Hatta heyette yer alacak isimlere dair iddialar bile artık gündemde. Ee, peki sen bize e, neler söylersin? Esad yönetimi bu konferanstan neler bekliyor?
Bu e, isimlerden başlayalım Buket. E, bu isimlerle ilgili olarak aslında bir netlik e, söz konusu değil. E, çünkü e, yer alan isimlerden birisi e, Kadri Cemil. Şu anda e, hükümette e, ve bakan yardımcısı, e, başbakan yardımcısı. E, diğer yandan Ali Haydar da aynı şekilde. E, fakat e, Kadri Cemil e, Cenevre'ye muhalif çatı altında katılmak istediğini ifade etti. Dolayısıyla e, Kadri Cemil'in bu listede e, gerçekten yer alıp almayacağı konusunda bir netlik söz konusu değil. İkincisi, Enformasyon Bakanı da yine aynı şekilde bir açıklama yaptı ve böyle bir listeden haberi olmadığı ifade etti. Dolayısıyla e, Suriye'nin şu anda hangi isimlerle katılacağı konusunda bir e, netlik söz konusu değil. Peki beklentisi ne Suriye'nin? E, aslında bütün e, taraflar hem bir yandan alan kazanmak için hem bir yandan zaman e, kazanmak için e, bu tür zirveleri e, kullanmayı sürdürüyor. Çünkü e, eğer e, bugüne kadar kullanılmış olan dile bakacak olursak iki tarafın da şu anda bir anlaşma zeminini bulduğunu söyleyemeyiz. Neden? Çünkü Esad'ın geleceğiyle ilgili olarak Suriye yönetimi herhangi bir ön şart koşulmamasını istiyor. Eğer böyle bir ısrarı devam ettirirse Suriye yönetimi bu durumda belki zirveye katılacak ama sonuçsuz kalacak. Çünkü muhalifler de bir yandan Esad'lı bir geçiş ya da Esad'lı bir devamı istemiyorlar. İşte bu nedenle tam bir anlaşma sağlanabilmiş değil ve Cenevre'den doğrusu ne çıkacağı çok da net değil. İkincisi, dediğim gibi bu yönetim açısından da sadece bir zaman kazanma adımı olarak görülüyor şu anda.
Evet, Musa Özuğurlu'ya da teşekkür edelim aktardıkları için. Suriyeli muhaliflerse Cenevre'deki konferansla ilgili nasıl bir tutum takınacaklarını İstanbul'da görüşüyor. Henüz açıklanmış bir karar yok. İstanbul'daki toplantıda yeni bir başbakan seçilmesi de bekleniyor.
Suriyeli muhaliflerin ikinci Cenevre Konferansı'na katılıp katılmayacağı hala belirsiz. Hafta sonu bitmesi beklenen toplantı hala devam ediyor. Sızan bilgiler, muhalif isimlerin konferansa katılıp katılmama konusunda uzlaşma sağlayamadığı yönünde. Ancak nihai karar toplantının bitiminde yayınlanacak sonuç bildirgesinde belli olacak. Muhalefeti tek çatı altında toplayan Suriye Muhalif ve Devrimci Güçler Ulusal Koalisyonu'nun siyasi büro üyesi Luay El-Safi, uluslararası konferansa katılmalarının Rusya'nın Esad konusundaki tutumuna bağlı olacağını kaydetti. Başkan Vekili George Sabra ise savaşın masada değil sahada kazanılacağını açıkladı. Suriye muhalefeti sözcüsü Halit Salih ise rejimin kendilerine diyalog şansı vermediğinden şikayet ediyor.
هنالك العديد من الأمور المهمة التي سيقوم الاجتماع بنقاشها.
Üzülerek söylemem gerekiyor ki rejim bize hiçbir şans bırakmıyor.
الأمر الأول، هنالك مسألة توسعة الائتلاف الوطني السوري ليضم المزيد من ممثلي الثورة السورية، المزيد من ممثلي الداخل، زيادة تشكيل مشاركة العنصر النسائي في الائتلاف، العناصر الشبابية أيضا.
yirmi altı aydır bu iç savaş devam ediyor. Onların yüzünden yüz bini aşkın kişi hayatını kaybetti. Onlar hala şiddet eylemlerine ara vermeden devam ediyor. Hala kimyasal silah kullanıyorlar. Geçtiğimiz günlerde Arda ilçesinde yeniden kimyasal silah kullandılar.
هنالك مسألة الحكومة المؤقتة، الأستاذ غسان هيتو سيقوم بطرح التشكيلة الوزارية على الائتلاف، ومن ثم سيكون هنالك تصويت.
Bu yüzden ikinci Cenevre Konferansı'na katılıp katılmayacağımız hala belli değil.
Toplantılarda uluslararası kamuoyundan görüş alınmadığını belirten Salih, tüm kararların Suriyeli muhalifler tarafından verildiğinin altını çizdi. İstanbul toplantılarında hükümetin de değişip genişlemesi konuşuluyor. Gassan Hito yerine yeni bir başkan seçilecek. Ayrıca bir genel sekreter, üç de genel başkan yardımcısı atanması bekleniyor. Yeni hükümette Suriye'de çatışan örgütler de artık doğrudan temsil edilecek. Toplantıların ilk gününde Suriye Muhalefeti Devrim Koalisyonu'nun eski başkanı Muaz El-Hatip tarafından on dört önergelik bir bildiri yayınlanmıştı. Bildiri Esad'ın yirmi gün içerisinde yetkilerinden uzaklaşıp görevini bırakmasını talep ediyordu. Esad'ın bu bildiriyi kabul etmesi halinde Suriyeli muhalifler kırk gün içerisinde silahların susacağını garanti ediyor.
Cenevre'deki konferans geçtiğimiz hafta Ürdün'ün başkenti Amman'da düzenlenen Suriye'nin Dostları Çekirdek Grup toplantısının da gündemindeydi. Amman'daki toplantının ardından imzalanan sonuç bildirisinde Suriye'de planlanan barışçıl geçiş sürecinde Beşar Esad'ın bir rolü olamayacağı vurgulandı.
Suriye'nin Dostları Çekirdek Grubu geçen hafta Ürdün'ün başkenti Amman'da bir araya geldi. on bir ülkenin Dışişleri Bakanları düzeyinde katıldığı zirvede Türkiye Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu temsil etti. Zirvede Suriye'deki krize siyasi çözüm arayışları ve Haziran ayında yapılması planlanan ikinci Cenevre Konferansı ele alındı. Görüşmelerin basına açık bölümünde konuşan Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry, akan kanı durdurmak için daha fazla kanıta ihtiyaç olmadığını, artık harekete geçme vaktinin geldiğini belirtti. Kerry ayrıca ülkenin Suriyeli muhaliflere kendilerini savunmaları için desteğinin artarak devam edeceğini ifade etti. Suriye muhalefetini temsilen görüşmelerde söz alan George Sabra ve Muhalif Askeri Konsey Başkanı Selim İdris ise Rusya ve İran'ın desteğini alan Esad rejimine karşı mücadele edebilmek için acilen uluslararası toplumun etkin destek ve yardımına ihtiyaç duyduklarını dile getirdi.
Sabra ve İdris konuşmalarında eli kana bulaşmış rejim temsilcileriyle bir araya gelmelerinin mümkün olmadığını söyledi. Toplantının sonuç bildirisinde Hizbullah ve İran'dan Suriye'de savaşan asker ve militanlarını derhal geri çekmeleri istendi. Bildiride ayrıca Suriye'de planlanan barışçıl geçiş sürecinde Beşar Esad'ın bir rolü olamayacağı vurgulandı. Bu arada toplantıların yapıldığı esnada gösteri düzenleyen Ürdün Komünist Partisi destekçilerinin de aralarında olduğu küçük bir grup Suriye'deki Baas rejimi lehinde sloganlar attı.
Avrupa Birliği dün muhaliflere silah satışıyla ilgili ambargoyu kaldırdı. Bu süreçte tartışılan konulardan biri de Esad yönetiminin aldığı silahlar. Batı, Rusya'nın Esad rejimine S üç yüz füzesi satışından rahatsız. Son olarak Sunday Times gazetesi satışın gerçekleşemeyeceğini, bu konuda Netanyahu ile Putin arasında gizli bir anlaşma yapıldığını öne sürdü. Batılı uzmanlar Esad rejiminin S üç yüz füzelerine sahip olması halinde Suriye üzerinde olası bir uçuşa yasak bölge oluşturulmasının zorlaşacağını düşünüyor.
Rusya'nın S üç yüz füze savunma sistemini Suriye'ye vermemek için İsrail'le gizlice anlaştığı iddia edildi. Anlaşmaya göre Rusya Esad'a S üç yüz füzeleri göndermeyecek, İsrail de artık Suriye'ye hava saldırısı düzenlemeyecek. Bu iddia hafta sonunda İngiliz Sunday Times gazetesinde yer aldı. Gazeteye göre İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu geçen hafta Rusya'ya yaptığı ziyarette Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i Suriye'ye S üç yüz füzeleri göndermemesi konusunda ikna etti. Haberi Rus bir yetkiliye dayandıran Sunday Times, Putin'le Netanyahu arasındaki gizli anlaşmaya göre İsrail'in de Suriye'ye yeni bir hava saldırısı düzenlemeyeceğini yazdı. İngiliz gazetesinde yer alan iddia İsrail tarafından yalanlandı. İsrailli bir yetkili iddiaları masal olarak nitelendirdi. Amerikan gazeteleri New York Times ve Wall Street Journal bu ay başında yayınladıkları haberlerde Rusya'nın Esad rejimine S üç yüz füze savunma sistemi gönderme hazırlığında olduğunu ileri sürmüşlerdi. İsrail Hava Kuvvetleri Komutanı Amir Eşel kısa bir süre önce Rus yapımı S üç yüz uzun menzilli hava savunma sistemi füzelerinin Suriye'ye doğru yola çıktığını öne sürmüştü. Batılı ülkeler Rusya'nın S üç yüz füzelerini Esad rejimine vermesine karşı çıkıyor. Esad rejiminin S üç yüz füzelerine sahip olması halinde Suriye üzerinde olası bir uçuşa yasak bölge oluşturulmasının zorlaşacağı belirtiliyor. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in Suriye'ye S üç yüz füzeleri temin edilmemesi konusunda yaptığı baskılara rağmen Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Moskova'nın bu ülkelere füze satışı anlaşmasını tamamlayacağını duyurmuştu.
Кофе о тех предложениях, специалистов, позиции, в том числе и в Совете Безопасности ООН, причем.